Hayırlısıyla çıktık yola. Yeni bir seyahatin daha başındayız. İlk kilometrelerindeyiz. İnşallah kazasız belasız gideriz. Eğlenceli bir gezi olur. Yeni motor, yeni ekipmanlar, yeni bir heves. Tabi motor yeni olunca sürmesi de şey yapması da hepsi zevkli oluyor. Daha bin kilometrede. Şurada ilk seyahat alışverişimi yapayım. Şurada market var. Marketten e, suyumu yiyeceğimi, içeceğimi, bir iki ufak tefek şey alayım. Şuradan iki su alayım. Malum havalar sıcak. İki barbunya alayım. İki de acil mısır alayım. Bunları da nasıl götüreceğiz? Böylece bir öğünü de kurtarmış olduk. Sağ olun, kolay gelsin hayırlı işler. Çantalar büyük olunca eşya koymakta sorun olmuyor. Benzinimizi de aldık. Kısmetse. Körfez'i feribotla geçeceğim. Esasında Körfez'i dolaşmak istiyordum ama fazla bir vakit kaybettik. Geç çıktım. Saat yaklaşık iki oldu. O yüzden Körfez'i dolaşmayacağım. Kestirme yapacağım bu sefer. Feribottan gideceğim. Emniyet şeridinden gidiyoruz. Şimdi cezalar da çok arttı. Artık bir şey derler mi demezler mi onu da bilmiyoruz ki. Ya işte bu İstanbul'un trafik çilesi insanı e, bıktırıyor, yoruyor. Zor oluyor. Şu İstanbul'dan çıktıktan sonra artık motosiklet sürmenin zevki bir başka oluyor. Bakalım buna yanaşalım.
Selamünaleyküm. Kartla ödeyebiliyoruz. Tek yön be. Kolay gelsin. Arabalı vapurlara binmekten her zaman korkmuşumdur. Çelik olduğu için yerler çok kaygan oluyor. Yani motosikletler için çelik zemin tehlikeli oluyor. Tabii biz de boşluklara yerleşebildiğimiz için bizi başka bir yere aldılar. Ama ben de gideyim kafaya doğru. İnşallah çıkarken sorun olmaz, bizi görürler. Şimdi güverteye çıkayım, bir hava alayım. Bu gemi yolculuğunu her zaman seviyorum. Ee, kısa da olsa yarım saat civarı bir şey olsa da temiz deniz havası alıyorsun bir nevi. Hem yolda kısaltmış oluyor, trafiğe girmiyorsun. Körfezi dolaşmamış oluyorsun. Körfez'e direkt olarak Yalova'ya çıkıyorsun. Buradan da tabii kısmetse kazasız belasız hedefimiz Bandırma. Bandırma'ya gideceğiz. Buraya da rora yaptılar. Yurt dışına tırları götürüyorlar şu sağdan şeyden. Bu çantalarım, yeni çantalarım da büyük olması iyi oldu. Bayağı eşya aldı. Çok eşya aldı. Yani ben bu kadar tahmin etmiyordum. Yani yirmi yirmi sağ, kırk da şey diyorlar arka. Yedek bir ayakkabı aldım. Spor ayakkabı. Bir de plajda giymek için terlik aldım. Plaj havlum, yüz havlum, baş havlum, bir sürü de tişört, pantolon e, hanım koydu. İç çamaşırı. Sağ olsun tıraş bıçakları, tıraş köpükleri falan. Hepsini rahat rahat sığdı içine. O arkasındaki yan çantalara sığdı bunlar. Arka çanta hemen hemen boş kaldı. Oraya da böyle ıvır zıvır koydum. Hemen hemen arka çanta boş. Yani bakmayın siz, belki çantalar böyle ufak gibi gözüküyor ama <laughs> bayağı şey topluyor. Eşya topluyor. Böyle uzun seyahatler için birebir ideal. Yeni bir seyahate daha başlamış olduk. Yeni bir seyahatin ilk kilometrelerindeyiz. Ee, sizlerle tekrar böyle buluşmak, yollarda olmak güzel. İşte ne demişler? Ee, seyahat et, sağlık bul diye. Arkadaşlar, malum havalar ısındı. Ufak ufak gezmeye çıkmanın vakti geldi. Ben de bugün Öğlen İstanbul'dan çıktım. Dolaşa dolaşa Havran'a geldim. Balıkesir'e. Buradan Ayvalık'a doğru gideceğim. Ee, gece oldu. Yolda mola vereyim dedim. Bu benzin istasyonuna denk geldim. Dedim çadır kurabilir miyim? Dediler bana şurada mescit var. Mescitte kalabilirsin. Ayrıca e, semaver var. Oradan dedi istediğin kadar da çay içebilirsin dediler. E, sağ olsunlar, teşekkür ederim. Demek ki insan yola çıktığı zaman bir şekilde insanlar yardımcı oluyor. Şimdi tabii biraz daha vakit geçsin, uykum gelsin diye ben burada oturup çay içiyorum. Hem de yoldan geçen arabaları seyrediyorum. Bu seneki ilk seyahatimiz kısmetse bir Akdeniz turu olacak. Gidebildiğimiz kadar, görebildiğimiz kadar dolaşacağız, gezeceğiz, göreceğiz hep beraber. Bu ilk gecemi dediğim gibi bu Havran'daki benzin istasyonunda geçireceğim. Benzincide mescitte yatınca çadır falan açmıyorsun. Tabii eşyaları toplaması kolay oluyor. Çabuk toplanıyorsun. Sadece matını ve üzerine serdiğin e, örtüyü topladın mı hazırlanmış oluyorsun. İşte böyle mescitlerde yatmanın da kalkmanın da avantajları var. Şimdi yeni bir istikametimiz Ayvalık. Yeni bir gün, yeni bir seyahat. Sağımız solumuz hep zeytinlik. Zaten buraların da meşhur şeysi zeytini. Ayvalık bildiğiniz gibi zeytin. Hemen hemen seksen kilometre kadar bir şey kaldı. Şu anda Havran'dan çıktık. Depomuzu da doldurduk. Full depo. Bir tabelalar olacak. Sağda bir tabela var. Ağaçtan gözükmüyor. Edremit dört, Çanakkale yüz kırk diyor. Tabii biz Edremit değil de Ayvalık tarafına döneceğiz. Ayvalık sol diyor.
Adından başka hiçbir yerinde ayva bulunmayan Ayvalık'a gelmiş bulunuyoruz. Ayvalık'ı hemen hemen üçe ayırabiliriz. Ayvalık merkez, Ali Adası, Ali Bey Adası yani Cunda Adası ve Sarımsaklı. Burası şirin, sakin bir Anadolu kasabası. Bugün pazar olmasına rağmen herhalde daha sezon açılmadı. Çok sakin. Normalde buraları çok sıkışık olur. Çok şey olur. Bu Midilli'ye e, bildiğiniz gibi günübirlik turlar oldu. E, vize verilmeye başlandı. Onun için burada e, Midilli'ye e, feribot seferleri var. Daha önce de vardı gerçi de. Şimdi bu günübirlik turdan sonra daha da arttı sayısı. Burası zeytin ve zeytin yağıyla meşhur. Hani niye Ayvalık demişler? Yani ayvayla ne alakası var? Ayva yedi mi <laughs> demek istiyorlar bilmiyorum. Ayvayla ne alakası var bilmiyorum ama vallahi çok sakin, sessiz gördüm Ayvalık'ı. Belki saat gerçi on bir. Acaba millet öğleden sonra mı çıkıyor dışarı? Burası Ayvalık'ın merkezi. Sağda çay bahçeleri ve günübirlik tur tekneleri görmektesiniz. Ayvalık'ın Sarımsaklı'ya doğru çıkışı. Burada da deniz karaların içine girmiş. Her taraf e, karayla çevrilmiş gibi gözüküyor. Şu karşı gördüğünüz Ali Bey Adası. Bakınız. Her tarafta sanki karayla çevrilmiş gibi gözüküyor ama deniz tabi bu taraftan çıkışı var. Görülmesi, görülmesi gereken çok güzel bir yer Ayvalık. Şeytan sofrasına geldik Ayvalık'a. Sadece tepeden bakmak için yetmiş lira para istiyorlar. Herhangi bir manzara yok. Sadece tepeden bakıyorsunuz. Bakma ücreti yetmiş lira. Sarımsaklı Meydanı Ayvalık. Sol taraf meşhur Ayvalık şey Sarımsaklı plajları. Meşhur Sarımsaklı plajları.
İzmir'den sizle iki görüntü paylaşmak istiyorum. Birincisi üzücü bir görüntü. Otel yangınına, şey hastane yangınına denk geldim. Onun görüntüleri. Umarım cana gelmemiştir. Gelen mala gelmiştir. İkinci görüntü de İzmir'in çıkışına nerede olduğunu bilmiyorum şimdi semt olarak da böyle bir yamacı Atatürk büstü yapmışlar. Onu da sizle paylaşmak istiyorum.
Ayvalık, Ayvalık Sarımsaklı'dan sonra İzmir'den e, Selçuk'a gideyim dedim. Tabi otobanı kullanmayayım, ara yollardan gideyim dedim. Pek bulamadım, beceremedim. Biraz kaybolduk tabi. Şu anda bu geceyi Selçuk'ta geçireceğim. Selçuk'a yaklaşık yirmi kilometre falan kaldı. Bu ara yollardan gelmem de iyi oldu. İşte ise farklı bir yerde daha görmüş oldum. Farklı yerlerde duymuşum. Ahmet Beyli Mahallesi'ymiş. Ama maksat gezmek olduğu için o yol bu yol fark etmez. Önemli olan dolaşmak, gezmek. Şu anda dediğim gibi İzmir'den geçtik. İzmir'den sonra Selçuk'a yirmi kilometre var. Hemen hemen bulduğum ilk uygun yerde kalacağım. Artık hava kararı, daha fazla gitmenin anlamı manası yok. Güzel bir gün oldu. Ayvalık, Sarımsaklı dolaşmış olduk. Şeytan sofrasına tabii giremedik. Yani ayıptır ya. Hani sırf tepeden baktırmak için yetmiş lira para almak ne bileyim pek doğru hareketler değil bana göre. Ama tabii ticari zeka, ticari kurnazlık olarak düşünüyorlarsa ayrı bir şey. Bu sabahleyin, yani gece burada kaldıktan sonra e, Efes Antik Kenti'ni dolaşmak istiyorum. Oradan da Söke Milas üzerinden yoluma devam edeceğim. Artık bütün Kaş, Kalkan, Kumluca, Antalya şeklinde gitmeyi düşünüyorum. Bakalım nereye kadar gideceğiz, nereye kadar gideceğiz bilmiyorum. Ee, Ayvalık, Sarımsaklı hava rüzgarlıydı. Denize girmek istiyordum ama e, yani dedim kendimi Antalya'ya saklayayım. Antalya'da girerim. Evet, Selçuk Kuşadası. Buralarda hep tarihi yerler dolu. Gene bir solda Klaros diye bir yer var. Hiç nedir ne değildir bilmiyorum. Ama gitmedik. Klaros bir kilometreymiş. Ya tabii şimdi tarihi turistik çok yer olduğu için hepsini göremiyoruz. Hepsine bakamıyoruz. Mecburen bir kısmını atlıyoruz. Aşırı bir sıcak yoktu. Yollarda pek zahmet çekmedim. Selçuk'tan Efes harabelerini dolaştıktan sonra Kuşadası'nı pek dolaşmak istemiyorum. Yani Kuşadası'nı girip girmeyeceğim bilmiyorum. Dolaşmam herhalde. Evet, jandarma var.
Herhalde bizi çevirmez. Bizi böyle tam ekipman gördüğü için genellikle çevirmiyorlar. Burada tabii kişilerin birçoğunun maalesef ekipmanlarını tam giymiyorlar. İşte tabelaya bakalım. Selçuklu Kuşadası sol tarafmış. Sola döneceğiz. Neyse gençlere yol vermedik, ayıp oldu. Vallahi burası da hangi yoldur bilmiyorum. Tabelalara baka baka gidiyorum ama Selçuk on sekiz kilometre, Kuşadası yirmi altı kilometre. Allah Allah, dağ yollarına sapacağız galiba. Gece gece. Hayırlısı. Keşke hani insan bazen paralı yoldan gitseymişim, otobandan gitseymişim diye düşünüyor ama o da biraz çok tatlı su motosikletçiliği oluyor, motor gezginliği oluyor. Böyle. Vallahi nereden gittiğimi de bilmiyorum. Sadece tabelaları takip ediyorum. Umarım çok şey bir yoldan gitmiyoruzdur. Gece de karanlığa kalmamak lazım orman yollarında. Sıkıntı olur. Demek ki on küsür kilometre böyle artık orman yoluna gideceğiz. Demek İzmir'den Selçuk'a böyle dağ yolları da varmış. Vay be. Bunu da tesadüfen öğrenmiş oldum. Yani otobandan gitmeyeyim dedim. Para yoldan gitmeyeyim dedim. Böyle bir değişik bir yol olsun dedim. İşte bu yola saptım. Bu yolda bizi böyle bilmediğimiz yerlerden getirdi. Bakalım. Buradan böyle Efes'in girişi.
E nei giorni di oggi.
Efes'te müzeye yoğun bir turist ilgisi var. Yani her taraf turist dolu, akın akın. Bu Efes'i komple dolaşmak istiyorsanız ya turistler için toplam yetmiş bir euro vermeniz, yetmiş bir euro vermeniz lazım. Artık yetmiş bir euro az mı çok mu onu takdiri size bırakıyorum.
Macedonia, Macedonia.
Vallahi aşırı bir turist ilgisi var buraya. Hakikaten Efes para basıyor diyebiliriz. Komple bir Efes turu turistler için yetmiş bir euro toplam. Müze kart geçiyor ama her yerde geçmiyor. Burada birkaç tane daha bölüm var böyle. Ayrıca bilet alınan. Bir zamanlar Efes kenti deniz kenarındaymış. Şimdi tabi denizden kilometrelerce uzakta. Bu yolun sonu şu ağaçların gördüğünüz olduğu yerde kadar deniz geliyormuş. Bu yolun sonu işte ağaçların olduğu yerde liman varmış. Burada da bu yolun devamında buraya geldiğinizde de yol amfiteyatroda bitiyormuş. Gördüğünüz gibi şurada bir amfiteyatro.
Maaşından nefret etmezsin.
Bu da kartpostallarda gördüğümüz, Efes resimleri gördüğümüz meşhur Efes Kütüphanesi.
Muhteşem. Bu kütüphanenin ismi Casus Kütüphanesi'ymiş şimdi gördüğümüz. İlk orijinali böyle bulunmuş. Şu şekilde. Orijinali bulunması bu ilk resmi. Günümüzdeki resmi de bu. Demek ki bu duvarlar, sütunlar falan sonradan toplanıp yerine konmuş. Demek düşmüş. Çünkü bakın orijinalinde hiç sütunlar falan yok. Sadece boş bina var. Vay be. Burada çeşitli tarihi eserler. Tabii hemen burada restorasyon bir şey var, kapalı. Hop. Gidiyoruz. Sürpriz. Müze kart geçerli değildir. Yani müze kartı olanlar ana caddede dolaşabilir. Fazla böyle teferruata bakamaz. Biz yine müze kart sahibi olarak ana caddeden devam edelim. Bakın bir şey dikkatimi çekti. Yerler düz mermer kayalar, mermer taşlar, yani zemini mermerle döşemişler. Tabi o zamanlar atlar olduğu için, nal olduğu için atların burada çıkması, yürümesi mümkün değil. Demek ki bu yolu da sonradan yapmışlar abileri. Yani biz normal ayakkabıyla yürürken ayağımız kayıyorsa atın burada kaymadan yukarı çıkması ya da yukarıdan aşağı inmesi mümkün değil. Vay be, demek tarihi eserleri böyle ekle ekle gidiyorlar. Hemen hemen zirveye yaklaştık, geldik. Size enteresan bir şey göstereceğim. Tabi bu herhalde arkeolojinin nedir? Şu şekilde bir anıt var. Dikkat ederseniz anıtın yarısı bildiğimiz beton. Yani bildiğimiz beton. Daha yakından gösteriyorum. Bakınız, beton. Beton. Demek ki yani eksik kalan parçaları tutturmak için, doldurmak için beton kullanmışlar. Ona benzer orijinal bir metal şey, taş, kaya kullanılır, malzeme kullanılır mıydı bilmiyorum. Tabii onlar arkeologlar daha iyi bilir. Bizim böyle amatör şeyimizden zor olur. Bir de ayrıca burada da tekrar bir esere uydurma yapmışlar. Ekleme yapmışlar. Şu, bakınız, bu da aynen iki bin yirmi beş model yerli malzemelerden yapılmış bir şey. Günümüz malzemelerinden. Ya bunu da hani ne bileyim orijinal bir malzemeyle yapsan, yani burada bulunan malzemeler yapsan olmaz mıydı? Bilmiyorum. Tabii arkeologlar daha iyi bilir. Bakınız tamamen Sonra ekleme yapılmış. Yani yerli günümüzün şey olduğu belli oluyor. Bu Efes'in üstünde sütunlar var. Bazı size göstermek istiyorum. Ya bunları o zamanki teknolojiyle nasıl yapmışlar anlamıyorum. Şu bakın, görüyor musunuz böyle yivleri, setleri? Ya bugünkü teknolojiyle bile yapılması zor bir şey bu. O zaman ne teknoloji varmış, ne varmış ya vallahi Allah. Nasıl işçilikmiş, nasıl sanatmış bu. Bakın şu yivler. Yani böyle çekiçle, murçla nasıl yapmışlar hayret ya. Günümüzde bile bunları yapmak çok zor. Eğer ki o zamanki demirle, demir kalitesiyle, murçla bunları yapmak mümkün değil ama demek ki ustalık, sanat bu öyle bir şey. Bakın yanlarında da bunları oymak için ne kadar uğraşmışlar ya. Koca şehri böyle her yer oymalı oymalı. Maalesef can sıkıntısı, işsizlik demek. Şu anda Efes'in en üst noktasındayız. Burada Efes bitiyor artık. yüz beş metrekarelik bir havuz. Şuradan da artık soldan bitti Efes'i. Karşısında tepelerde yerler var. En yukarıya da havuz yapmışlar. Nasıl bir şeymiş, hayret bir şey. Suyu hangi dağdan nasıl getiriyorlarsa artık. Bir gezinin daha Efes gezisi sonuna geldik. Dışarı çıkıyoruz böylece. Çıktık. Efes gezimiz bitmiş oldu.
İstanbul, Balıkesir, İzmir, Antalya, İstanbul şeklinde yapmış olduğum gezinin İstanbul, Balıkesir, İzmir e, bölümünü seyrettiğiniz için teşekkür ederim. E, İzmir, Antalya, İstanbul bölümünde buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.